Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Kazakistan temaslarını sürdürüyor. Erdoğan, Şanghay İşbirliği Örgütü zirvesinde katılımcı devlet ve hükümet başkanlarına hitap edecek birazdan. Öncesinde ise önemli ikili görüşmeler gerçekleştirdi. Şimdi Astana'ya gidelim. Hemen detayları alalım, hem Cumhurbaşkanı'nın programına, görüşmelerine ilişkin hem de e, zirvede neler yapılması bekleniyor önümüzdeki saatlerde. Tüm detaylar sende Özge.
İkili görüşmeleri anlatarak başlayalım. Bugün tabii zirvenin yanı sıra Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yoğun programında ikili görüşmeler de var. Moğolistan Cumhurbaşkanı ile görüştü. İlk olarak basına kapalı bir görüşme gerçekleştirildi. İkili ilişkiler, bölgesel konular kapsamlı olarak değerlendirildi. Bir diğer görüşmesi Katar Emiri ile oldu. Yine ikili konular gündemdeydi. Yine bölgesel konular kapsamlı olarak değerlendirildi. Tabii bugün ikili görüşmeler oldu dedik. Zirvenin ardından bir de Belarus'ta bir görüşme planlanıyor. Tabii bu detayı anlatmakta da fayda var. Zirve oldukça önemli. Dünyanın gözlerinin çevrildiği bir zirve. Dün itibariyle Astana'ya liderlerin gelişleri oldu. Cumhurbaşkanı Erdoğan da dün geldi. Bugünse resmi olarak zirve açılışı yapıldı. E, ardından e, zirvenin ardından da e, yine ikili görüşmelerin olacağını da bir kez daha hatırlatalım. Peki e, zirvenin programı nasıl? Bu detayı da hemen aktaralım. Resmi olarak açıldı zirve dedik. Bir resmi karşılama töreni oldu üye ülkelere ilk bölümde. Ardından bir aile fotoğrafı oldu. E, görüşmeler yapıldı ve nihai imza töreni gerçekleştirildi. Önümüzdeki dakikalarda da ikinci bölüme geçilmesi planlanıyor. Plus bölüm tabii Türkiye'de e, bu alanda yer alıyor. Bu alanda yer alan ülkelerin liderleri önümüzdeki dakikalarda Bağımsızlık Sarayı'na gelecekler. Cumhurbaşkanı Erdoğan da yine karşılanacak. Kazakistan Cumhurbaşkanı tarafından bir resmi karşılama olacak. Yine bir aile fotoğrafı olacak. Ardından da görüşmeler yapılacak. Kitapların olması bekleniyor. Geçtiğimiz zirvelerde hatırlanacaktır. Alfabetik sıraya göre liderler kürsüdelerdi ve mesajlarını verdiler. Yine kürsüden mesajlarını vermesi bekleniyor liderlerin. Tabii Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın vereceği mesajlar önemli. Özellikle son dönemde her platformda dile getirdiği bazı detaylar var ki bu zirvede de dile getirmesini bekliyoruz. Özellikle İsrail'in Gazze'deki saldırıları ve Türkiye'nin adımları, çabaları dile gelecek, dünyaya duyurulacak mesajların başında geliyor diyebiliriz. Tabii bugünkü zirve on yedi itibariyle sona erecek. Kazakistan saatiyle on yedide sona ermiş olacak. Özellikle Plus formatındaki zirvenin de oldukça önemli olduğunu söyleyelim. Şöyle ki bu dönemde yapılan zirvede şöyle bir temel başlık var. Bu zirvenin uluslararası anlamda atılacak adımlarda, alınacak kararlarda Daha büyük adımlar atabilecek ve daha fazla söz hakkı olabilecek bir örgüte dönüştürülmesi konusu var. Gücünün arttırılması konusu var. Bu anlamda da önemli bir zirve olduğunu söyleyelim. iki bin yirmi üç yılından bu yana Kazakistan dönem başkanlığını yapıyordu. Bu zirvenin sonunda da artık bu dönem başkanlığını Çin'e devretmiş olacak. Zirve yoğun bir şekilde devam ediyor. İkinci bölüme geçilecek. Cumhurbaşkanı Erdoğan resmi karşılama töreniyle karşılanacak. Bizler takipteyiz.